Merhaba arkadaşlar, Gormiti Teorinin teorisi bir hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Bildiğiniz gibi asa parçalarla ilgili konuşacağız. Yani belli ki parça bir asaya benziyor gibi. Yani bir lordun asasına kısaca. Yani güçleri Gormiti koruyucularını iyileştirmek için tasarlanmış gibi. Diğerine geçelim. Bu da asanın parçalarının, bu mızrağın parçalarının eksik olduğu anlamına geliyor. Yani diğer parçaları da bulmaları gerekiyor. Yani belli ki diğer parçaları da dünyada olmalılar yani. Diğerine geçelim. Bildiğiniz gibi sezon finalinde koru Gormitiler yani eski Skon'un ruhları kısaca Gorm ruhuyla tekrar birleştiler. Yani bu büyük ihtimalle henüz görevlerinin daha bitmediği anlamına geliyor. Yani diğer parçaları bulacaklar ve belli ki yeni Gormitilerle karşılaşacak. Graven ve generalleri yakalandı. Yani bu da büyük ihtimalle onların serbest, birinin serbest kalması demek. Graven'ın, Lord Graven'ı tekrardan Gorm dünyasına geri getirmek demek. Ve vali lider Karan yenilgisiyle belli ki korucuların belli ki liderlikte boş koltuk var yani. Yani büyük ihtimalle oraya da Bors yerleşecek gibi. Diğerine geçelim. Skav çamuru bildiğiniz gibi bildiğiniz gibi zihin kontrolü kontrolü malzemesi olarak da kullanılabilir. Yani Graven'ın generallerinden biri istedikleri bir Skav'ın zihnini kontrol edebilir. Yani bir nevi insanları Skav'a çevirmek gibi bir şey yani. Ama Glenn buna panzehir bulmayı başardı. Yani belli ki portalları, portalları bu sıvı sayesinde tutuyor olmalılar yani. Diğerine geçeyim. Geçelim. Belli ki Miradar Gormiti güçlerinin tam sırrını açıklayamamış koruyucularımıza. Quaternos vizörü, Zanya'nın Quaternos vizörünü kullandığını görüyoruz. Bununla Gormiti ruhlarını çağırabilir ve Gravlion da boşluk enerjisi yani karanlık enerjiye yoğun yani. Belli ki burada yeni bir Lord ya da Graven'ın dönüşünü, bu da belli ki ana kötünün ya bir Gormit, eskilerden kalma kötü bir Gormiti ya da Lord Graven olabilir yani. Gördüğünüz belli ki Graven'ı ya tekrardan göreceğiz ya da yeni bir kö- kötü bir Lord yükselecek gibi. Teorimiz buraya, buraya kadar da son.